Bu sefer Low Elo Master'ların o leş makrosuna ayak uyduracağım. Ben girdim işte oraya bir şeyi düşünmeden 400 puanına adam mı dalla koyarım. Ha böyle oynamamız lazım chatim. Adam lan amına koyayım. Oğlum adam lan dalın lan. Böyle aptal aptal çalılarda böyle 2 saat bekleyeceğim falan. Low Elo Master'ı makrosu oynamaya başladım ben artık. Belimde Glock. Abi başka türlü çekilmiyor yani arkadaşlar. <laughs> Bu lavuklar başka türlü çekilmiyor gördüğünüz gibi. Sürtük emerken. Gerçek bir İzmitli gibi oynamamız lazım. Adam mı lan koyayım deyip bir anda böyle lak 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 koşmaya başlayacaksın. Crazy Lover'un hakkını vereceksin. Adam mı lan o koyayım lan onun deyip baştan koşmaya amına koyayım. Lee Sin abi, Lee Sin top mı oynasak ya? Ya Aatrox'um şu an kalın gelir. Baba 1 milyon dolar mı götten yemek mi? Oğlum salak mısın ya? Soruya bak abi. Hani bari bunu düzgün yapın. Yani 1 milyon doları alacaksın göt işte bilmem ne olacağım falan. 1 milyon dolar mı götten mi ne? Tabii götten yemek. Ya tabii ki de direkt götten yemek yani. Bir süre A K'Sante'den. Ya ben bir only AA day yapıp şu puanı 400'e mi çıkarsam ya? Sorduğunuz soru biraz düşündürsün arkadaşlar. İşte kısım onu diyorum biliyor musun? Encan Varus'u atayım mı size? Encan Varus tapı. He. Kaliteyi en düşüğe almama izin vermiyor. Kick bu adama kalite geçersizdir diyor Uğur'um. Kalite bir tecavüz değildir. Ay tesadüf değildir babacım. Ya. Smolder ne kanka ya? Baydırmayın. Kanka ver be piki. Zaten yanında Smolder var. Ne alsan lose. Ha bak şimdi Malphite alacağım da abi takımda 4-5-4 tane AP pikledik. Udyr AP, Smolder AP, Rakan AP, Taliyah AP. Tamam arkadaşlar, bıraktığınızda 500 puanlık, 470 puanlık. Tamam arkadaşlar. Tamam bıraktığınız insanlar oyun kaybedebilir, elo düşebilir. Tamam oğlum biliyoruz ya. Malphite tabanlıymış. Viego. İrelia Angle mı? Böyle hem AD hem Jayce'i döven bir çar yok mu elinizde? Gelsin o zaman ya İrelia. Bakalım insanlar ne bir build yapmış çara. Ben bu skinle oynamam ama ya bu çarı. Yok mu ya gece kıyısı? Aa, Aviatör İrelia atayım bir size dur. Ya da Nightblade oynayayım ya. Nightblade İrelia koyayım size. Jayce mi top peki? Bana bunu söyleyebilecek delikanlı var mı? Like at koyarım. Taliyah gelsene lan. Götelek. Çetin bir şey deneyeceğiz.
Each form has a name known only to the wind.
At least that's what Oma says.
Devam devam. Var mı bir turda? Bu kadar mıydı? Çaresizce adama bakıp E atıyoruz ya bir de.
Ionia is our own.
Mine is automatic. <laughs> Salak o çocuğu W açacak sandım ben bu arada ya. W açsa bence flash alırdık ya. Adam dibimize girecekti. Basic basic döverdik Taliyah'ın çünkü bir level Q'su zaten ne vuruyor ki?
I pledged myself to darkness. It has called me.
Neyse. Olur yani böyle şeyler. Safe'iz. Chill farming yapmamız lazım. Chill farming. Ben daha önce 2 olacağım bu arada da.
I am not unfriendly. I am a warm and caring.
Ne yapacağız ben bilmiyorum yani bu matchup'ta.
It's us or them. Bury them in Noxus.
Ne oldu öyle ya Cassio?
This ground will not.
Baba. Ama o adamda ama teleport var ha. Kaçalım bence.
We are the only masters of our fate.
Ansezli yeş. Baba. Güzel. İlk base'de de şunu almak çok büyük olay bu arada. Ama şimdi akıllardaki soru o lane'i nasıl pushlayacağız?
I did not like my Oma's lantern. I don't want her.
Ha? Buraya biz ne yapacağız?
An enemy has been slain. We do this for those who came before us and those who come next.
Balık gibi. Einsazleben he. Şöyle bir bakalım. Bak adamın kampları var mı? Lane'i pushlama olaydı ya bizim için chatim.
Mind your
Lane ne oluyor bizim? Pushlayacak mı? Bize doğru mu pushluyor? Böyle en dipte atsak last hit falan. Sanki bize tamam. Lane de bize pushluyor. Burada bence freeze yapalım ya. Chatim lane'i gene buralarda karşılayalım.
Remember what's been lost. Fight for what hasn't been.
Ama Kasi'nin hala flash'ını falan kullanmaması bir enteresan yani. Bence Udyr bir tane daha sen buraya çıkartırsın ya bir gank daha.
I am both the tranquil sea and the
Ya base atmaya bence gerek yok ya şu an.
An ally has been slain.
Öldü. Flash atacak.
Even if they kill me, they'll still have to
Nasıl ölmedi ya? Bir tane şöyle bir MR mı saklasak? Enteresan valla. Her şeyi de tutturduk. Udyr sen onu öldür var ya.
You do not need burden until you've seen 1,000 people hanging on your every word.
Kills mi? No no. Low mana. Aa, lavuk 6 oldu. Adam gördü seni.
Aa geldi lan, bana öldü. Ya Udyr o kadar korkak oynadın ki.
I've never killed so I
Neyse bu arada adamdan XP aldık ama sanki değil mi? Öldü mü?
An enemy has been slain. You have been slain.
Vallahi çok enteresan iş ya. Ne yapacağım bilmiyorum yani. Abi wave'i pushlamam lazımdı chatim. Ne yapacağım ki?
This is far from over.
Wave'i pushlamam lazım.
Not yet begun to
Orada öyle kalıyor olması daha büyük dert bizim için. Flash'ım da yok. Hiçbir zaman yaklaşamıyorum yani adama. Rakan yapılan bir şeyler çocuğu. 3-0 Kog'Maw. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Ya oturup farm mı atsak ya? Ne diyorsunuz? Sanki oturup farm atmamız lazım ya. Oturup farm atalım.
Hanging on your every word.
Bir silah burunu. Ya Udyr ben döndüm de arkama. Hadi Udyr hadi. Aa Udyr de öldü. W var mı? Hey aşk! Yara. Oğlum çilledim zaten.
Formidable.
Arkanı dönsen ultiye her şey çok güzel olacaktı.
Can't let them
Bizim şans işte moruk ya. Bu adam var ya daha bize burada nefes al.
Sometimes we fight with blood.
Oh, oh, oh my god. Ha. Adam adam var ya.
Father, mother, with you.
Adam neler yaptı.
Let them ever get a chance.
Yavaş oyna. W var mı W? Kanka bana diyorsun ki çille, kendin çilleyemiyorsun.
They made their choice.
İyi bari 700 gold'u koyduk cebe.
Ours is the land of magic, and that is worth dying for.
Faker Faker adam. Aa adam challenger'mış chatim. Adam 1200 LP challenger'mış chatim. Taktaliyah diyor. Ya yoksa beni yenemez o adam. Hı. Genç penis. Yoksa harbi ben böyle göt vermem bu adama. Şimdi oturdu yani taşlar yerine.
And
The Sarvel LOL. TTV Sarvel LOL. 200 LP adama karşı oynuyoruz. Adam belli çetin baron da bir şeyler ya. Yoksa bana karşı hani bir şey yapabilecek bir eleman değil yani. Yanlış anlamayın. Ama ben yerim onu, siz rahat olun. Başkası olsa diye bir gelir. Bizim oracı Diamond bir Jace'e karşı oynayıp artistlik yapıyor bize.
Of course I grew up with four siblings.
Ne oldu kanka, oraya gittiniz, orada da öldünüz. Taliyah'ın teleportu kesen. Allah helal olsun. Güzel güzel. Taliyah bir kill daha alır mısın sen? Taliyah onu da kesti ha. Taliyah keser onu. Aa nasıl kaçtı lan o?
I am
Bu Cassio bana bir yerden kumpas düzenleyecek ya chatim. Kafası geldi mi?
When she can, wipe them out! Do.
Aa. Bakmış bak Müftiyana belli yani. Ben yoksa öyle low bir adama ezilmem yani. Bilen bilir. Yoksa bu Elo'da göt verecek adam değiliz yani. Oh be, rahatladım biliyor musun adam OTP olunca. Nickname Babak Sarvel. Teleportum var. Ben durup sadece sağa sola teleport bakacağım.
Their weapons are great, but our will is
Ha başkası girse harbi ona Diamond 1 gelir. Koyayım bizim şans yani, anladın mı? Rank baban adam geldi. Mid kuleyi veriyorsunuz. Aa fuck mate.
a mastered weapon needs
Aç. Biz ben durup farm atmamız lazım. Sigara içip İrelia oynuyoruz. <laughs> İyi o 700 gold'dan sonra ama biz de bir tık okey olduk yani. Sadece o adamın SS'ini versek yeter şu an. Haberin olsun. Ya onu yapıyorlar ya sana gelecekler. Bitsen de almalı mıyız ya peki? Gerçi item de zaten birazcık zor bir item İrelia'ya ya. Alalım.
and the whole world will move.
Yani sana ping attık da sen demedin yani. Hı. Aatrox Renekton alsak bu arada daha pis dayak yerdik ya o char'ları alıyor olsaydık.
I did not turn.
Ha Aatrox Matrox alsak var ya bizi dayaktan gebertirdi bu herif.
I don't want her to see this slaughter.
Dive yemeyeyim herhalde ya. Dive yer miyim?
Live today like you're going to die tomorrow.
Bayağı iyi oynadım bu arada. 1200 LP adamı bacısını yiyordum yani gördüğünüz gibi. Ama takımın yardıma arkadan Jayce çıktı. VP bence gayet VPNT bir play'di. Jayce de flash attı. Adamlar ne attı? Oradan sen bir anda trash hook'u yiyeceksin. Adamların hiçbirini görmüyoruz chatim. Helal.
Don't know me if you lack the lay down the weapon.
Ha, evet. Birileri yürüse buraya. Buradan da Viego geliyor ya. Çocuğa kimse yardım etmiyor valla.
My dance has 42 forms. They'll almost be one.
Güzel. Aradan gol oldu bu arada. Alacağız mı onu? Geliyorum. Ne? Tam Taliyah teleportumuz falan var ya. Hadi be oğlum, öldür onu. Evet. Asya'ya dikkat et. Geliyorum lan ona. Aa bu kim bu kim bu kim bu kim bu kim bu kim? Asya onları. Sanki kontrol ward'u atsam lanterne daha iyi olurdu. Doğru diyor çocuklar. Oğlum yapıyorlar lan, yapıyorlar yapıyorlar. Lan yapıyorlar yapıyorlar. Aldılar öyle baronu, uyumaya devam şekli.
Suffer as I do.
Ağlayıp FF mi hemen?
Stay moving.
Aa, adam diyor ki first time İrelia. E tamam, gidip baksaydım barona. Ben ne yapayım?
Who will feed the night
Nash donate'i yaptık heriflere ya. Ne alacağız? Stride Breaker mı alsak ya çetim? Seyirci alalım, düşünürüz. Trinity falan kayarız belki. Aynen, Trinity alırız. Diğer kalan itemleri de tank yaparız. Devam şekli. Sadece ölmeyin şu an. Ben devam edeceğim buradan. Bırakın kanka, bırak bırak bırak.
Who dares walk this land?
Jace geliyor. Bayağı of ne güçlendim lan bir anda. Hem Jace kill'ini aldım hem de aslında devam da edebilirim ben buradan ya. Bir tane daha alsam bayağı iyi olur.
They didn't kill us all.
Üf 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 üf. Harbi legend fedim ha. Bizim Udyr mudir ölmüş amına.
Follow my
Lan rakam bakmasan var ya. Ya Taliyah gerçi bizimki dedim Jace'i de öldürürüm. Bizim adamlar da şeyi kesmekti ya, Cassio'yu. Adam avantajı alıp Drake'e gideriz diye düşünmüştüm. Udyr baba yakalanıp öldü. Adamın canı bir lan. Aha ölüyor ölüyor ölüyor. Çok iyi çok iyi. Tamam harika. Hadi lan hadi lan hadi lan. O da ölecek. Güzel süper. Nice. Şimdi olur nereye gidiyorum? Take Drake ya. Jak'Sho Ga lazım acil. Ya bu oyunun tek çıkışı şu an Soul almak. Ya da Cassio'yu bir şekilde öldürebilmemiz lazım ama yani char'lar da nasıl useless bizim ya.
Can do what I do.
İrelia Udyr. Koyayım char'lara baksana. <clears throat> Char'lar bir tık fazla useless olacak late game'de. Bu arada ya Baron'a direkt tek atar adamlar ya. Baron'a direkt adamlar tek atacak.
Freedom has a demanding
Tek attırmamamız lazım.
They came for our magic.
Belki birilerini buraya...
Pay with
Aa öldüm ya. Abi beni ping deme işte. Bilmiyorsan ping atma kanka. Aptal mısın amayım ya. Bir biliyormuş gibi ping atıyorsunuz bana ya. Ve ölmeyin. Bait M, V8 M. Casio Nore. Hemen geliyor R'si. Adamlar barona girecek. Ne olur. Udyr belki çalarsın diyeceğim de neyle çalacaksın ki ya. Tamam bırak bırak tamam gitti gitti salın. Aliya Salah da öldü. Ya bırakın ya oynayın ama.
It appears my dance continues.
Bir saliselik direkt kayıpta öleceğiz ya. Yani Baron'un gideceği belli, adamlarda Kog'Maw Cassio var çetim. Aslında burada fight yapabiliriz lan şu an. Aa, ne olur siktiler, salacağız burayı.
Is not.
Bunu da bırakalım ya. Sorun yok ya.
These blades will gently burn the fire.
Yok bekle bekle. Bekle şey gelsin.
If they capture
Bravo oğlum.
if
Oynamaz mıyız ya şuraya? Ultim falan var. Dayan geliyorum.
want them to see the slaughter.
Ölme. Ölme geldim. Ölme. Sakın ölme. Amayım seni. Sen de mi öldün? Ha, sen de. Bakan baba uyuyor ya. Udyr şuraya mı oynadık ya?
The name maintained to At least that's what Oma said.
Baksana bana. Hadi lan Udyr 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 Udyr. Hadi be oğlum Udyr. Güzel. Drake'i alır mıyız? Asya ölüyken Drake'i alabiliriz ha. Taliyah tutar ya orayı. Bu tek çıkış yolu ya.
I pledged myself.
Bu tek... Koyayım öldüm ya. Bu tek çıkış yoluydu. Bu çok çok kötü oldu ya. Geykan kaç oğlum. Smolder'ımız falan da ölüydü ya. Belki be. Kok geldi Kok. Udyr koş bir şeyler yap. Ananı sikeyim. Ölümüne bir fight mı atsak ya şu Drake'te? Gerçekten. Ben de şuraya bir teleport.
Geldik lan, geldik lan. Bir anda Drake'i burst'le, bir anda Drake'i burst yiyelim. Peki. Oo harika harika. Taliyah taşıdı biliyor musun o teleportla. Yemin ediyorum Taliyah baba MVP. Çok güzel, muazzam. Potu bilerek aldım Çetin. Bu Drake çok önemliydi. Dedim hani son fight olur. Adamlar fightlar diye düşündüm. O yüzden direkt pot çektim de. Pota kalmadan şey oldu ya. Alabildik Drake'i. Jak'Sho'mu almam lazım ya.
I am a warm and
Bot wave'e gideceğim de çok korkunç yani şu an orası. Taliyah'ın çok clutch bir şey atması lazım ya. Buradayım. Benim flank yapmam lazım da adamlar bizim böyle üstümüze baskı yapıyorken flank'i yapmak çok zor.
peace requires truth.
Port var mı? Topluyorlar.
Remember what's been done. Fight for what happened.
Tamam bırak baronu, bırak baronu.
I inverted the tranquil sea.
Reis nereye gitti lan? Bekle beni, beni bekle, beni bekle. Yavaş oyna, geliyorum, arkadan geleceğim. Aha ananı yılın başı bir skill tutturacağım bakayım.
They came, but still have to fight the land.
Ya yılın başı E tutturacağız herife. Ya ne İrelia hello aptal bu çocuğu. Tam adama yılın başı koyayım şey yapacaktık. E tutturacağım işte bakayım, gördün mü? Abi Jayce'i yürüdüm yoksa adamın base atıp teleport atacağını biliyordum. Yakalamaya çalıştım. Adam yakalayamadan adam base teleportu yaptı zaten. Yakalayamadan base TP oldu. Güzel oyun oldu ama ha. Vallahi. That was close one. Inti inti güzeldi. Sardı bir tık. Devam. Sarvellol sikti ama ya. OTP Cassio abim. Bakalım adam başladı oyun. Vallahi Fikret abi bir gün tapınakta tandır yapalım demiştim de herkes güldü tarzı oyun oldu. Kanka Cassio Challenger 1200 puandı. Rank 1 OTP Cassio geldi karşıya. Rank 1 OTP Cassio'ya karşı oyun oynadık. Cassio bir daha gelmez ya. <clears throat> Wallpaper'ın büyüsü mü var? Abartmayın bu oğlum. Aynen öyle. 499 LP iken dolaptan bir kek aldım. Ondan sonrası bende de yok biliyor musun? <laughs> Ondan sonrası bende de yok moruk. Oyun bir yordu ama ya. Harbi oyun bir yordu. 499 LP Darius al ne amıyım. 4, o her şey orada mı başladı acaba? 499 LP iken leş bir tane Darius oynayıp adamların ahını alıp takla attık. Her şey orada mı başladı acaba chatim?